Herkese merhabalar. Karınca Gayrimenkul'den Ercan Deli ben. Yine güzel bir pazartesiyle yine başladık. Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde iki artı bir satılık olarak on iki katlının on birinci katında, şöyle hemen gösterelim. Amerikan mutfak, ortalama yetmiş beş metrekare bir daireye geldik sizinle. Fiyatımız da çok güzel. Şimdi dairenin içerisine geçeceğiz. Önce şöyle dışarıyı bir gösterelim dedik size. Cam balkon şeklinde hemen kapatılmış şöyle. Binamızı dıştan gösterelim sizlere. Birazdan da dairenin içerisini size göstereceğiz. Evet, şu an dairemizin içerisindeyiz. Salon alanını görüyorsunuz. Beyaz renkli mobilyalar tercih edilmiş. Gayet de geniş bir salon alanı var. Mutfak cep şeklinde. Yani salona çok bir kısıtlaması yok. Buraya rahatlıkla üçlü bir takım sığabilir. Cam balkon şeklinde kapatılmış, komple açılır, kapanır şekilde. Şöyle görüyor musunuz? Deniz manzaramız var bu tarafta. Çok ilerleyen zaman için kapanma durumu tabii ki söz konusu. Şöyle gösterelim salonumuzun genişliğini. Camlarda siyah, siyah filmler tercih edilmiş. Yani dıştan baktığınız zaman çok fazla iç tarafı da yansıtmıyor. Hemen giriş alanımız şu şekilde bir holümüz var. Yani direkt salona giriş yapmıyoruz. Şuradan da gösterelim sizlere. on iki katlı binanın on birinci katındayız. Ortalama yetmiş beş metrekare net oturum alanı var. Brütte seksen üç seksen dört civarı. Şöyle banyomuzu, birinci banyomuz, iki adet banyomuz var ve yatak odamız. Yatak odamızda çamaşırlık olarak yine kullanabileceğiniz bir alan. Burada böyle dolap için güzel bir alan yaratmışlar. Buraya dolabınızı koyduğunuz zaman bu tarafa çift kişilik bir yatağınızı attığınız zaman rahatlıkla güzel bir kullanım alanı yaratırsınız. Ebeveyn banyomuz. Banyomuzun genişliği de ortalama yine beş metrekare. Ve son olarak da burada yine ufak bir balkonumuz var. Hemen gösterelim. Yeşil bir doğa manzarası var. Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde. Hemen şu gördüğünüz binanın ön tarafı Yaşar Doğu Caddesi olarak geçiyor. Yani lokasyon olarak da güzel. Daire hakkında daha detaylı bilgi almak için aşağıda iletişim numaram mevcut. Beni arayabilirsiniz.